Merhaba arkadaşlar, size bir GTA San Andreas'ta handling videosu çekeceğim. Yani bu ayarın nasıl güzel bir şey olduğunu görün diye ve alttan da nasıl yapıldığının ya nasıl yapıldığına ait dair bir video daha çekerim. Onu da size atarım. Ayarları yaparsınız ve işte böyle drift çekersiniz yani. İnternette gördüm ben de, acaba nasıl drift çekiyorlar falan diye merak ettim, bu San Andreas drift videolarını nasıl çekiyorlar diye. Sonra handling diye bir ayar buldum ve o da şu işe yarıyormuş. Şuna. Yani böyle sınırsız yanlayın gidin yani. Bak. Tabi çarpmayın siz de. Siz çarpmayın tabi. Böyle. Şu anda hiç freni kullanmıyorum. Sadece kendisi yanlıyor. Benimle alakası yok yani şu an. Bizim şu kamerayı değiştirseniz güzel videolar çıkıyor. Neyse ya, siz anladınız işte. Neyse, bu dediğim vereceğim linkteki ayarları yaparsanız bu olacak yani. Beni izlediğiniz için teşekkürler.